Dogecoin. Çoğumuzun aklına hemen o sevimli Shiba Inu yüzü ve bir internet şakası geliyor, değil mi? Ama bugün o şakanın biraz arkasına bakacağız. Hani belgeler ne diyor, rakamlar ne anlatıyor? İşte bu eğlenceli yüzün ardındaki ekonomik motoru, yani uzun vadede gerçekten ayakta kalıp kalamayacağını birlikte inceleyeceğiz. Her şey aslında tam da bu yüzle başladı. Kendi resmi sitelerinde projeyi aynen böyle tanımlıyorlar. İnsanları gülümseten tesadüfi bir kripto hareketi. İşte bu samimi, bu dost canlısı ruh projenin temelini oluşturuyor ve arkasında milyonlarca insanın toplandığı dev bir topluluk yarattı.
İyi, güzel de bu gülümsemelerin ve şakaların ötesine geçip somut verilere, belgelere baktığımızda karşımıza ne çıkıyor? Token ekonomisi sürdürülebilir mi? İşte bu analizde projenin kendi belgeleri, kod yapısı ve resmi açıklamaları bize ne söylüyor? Bu sorunun cevabını arayacağız.
Yol haritamız da belli. Önce bu tesadüfi paranın doğuşuna bakacağız, sonra en çok tartışılan konuya, şu meşhur sonsuz arz efsanesine dalacağız, ardından yeni Doge'lerin nasıl üretildiğini, topluluk odaklı felsefesini ve en sonunda da tüm bunların bizi getirdiği o ilginç sürdürülebilirlik paradoksunu konuşacağız. Hadi kökeniyle başlayalım. Resmi belgelerde Dogecoin'in tanımı çok net. Jackson Palmer ve Shibetoshi Nakamoto tarafından yaratılmış açık kaynak kodlu, yani herkesin kodunu görebildiği merkeziyetsiz bir dijital para. Aslında temel çıkış amacı o karmaşık kripto dünyasına eğlenceli ve herkesin anlayabileceği bir alternatif olmaktı.
Ve şimdi en kritik konuya, token ekonomisinin tam kalbine iniyoruz. Dogecoin hakkında duyduğunuz, okuduğunuz her şeyde karşınıza çıkan o iddia, arzı sonsuz. Peki bu gerçekten doğru mu? Belgeler bu konuda bize ne diyor?
Bakın, bu soruyu biz sormuyoruz. Bu soru doğrudan projenin kendi resmi web sitesindeki sıkça sorulan sorular bölümünden alınma. Yani projenin kendisi de farkında, bu cevaplanması gereken en temel endişelerden biri. O zaman şimdi belgelere dayalı cevaba bakalım. Analizimizdeki en net bulgu bu. Dogecoin'in bir maksimum arz sınırı yok. Bu doğru. Ama durun, bu onun arzının kontrolsüz veya sonsuz olduğu anlamına gelmiyor, kesinlikle gelmiyor. Tam tersine arzın artış hızı tamamen sabit ve öngörülebilir bir oranda ilerliyor. İşte bu ayrımı anlamak token ekonomisini çözmenin anahtarı. Burası gerçekten çok önemli.
Peki nasıl oluyor da bu arz artışı bu kadar öngörülebilir? Bu mekanizmayı anlamak için işin mutfağına, yani yeni Dogecoin'lerin nasıl yaratıldığına, blockchain'in ta kendisine bakmamız gerekiyor.
Projenin GitHub'taki kodlarını incelediğimizde Dogecoin'in Proof of Work, yani iş kanıtı mekanizmasını kullandığını net bir şekilde görüyoruz. Bu sistemde madenciler bilgisayarlarının işlem gücünü kullanarak ağı güvende tutuyor, işlemleri onaylıyor ve her buldukları blok için ödül olarak taze taze yaratılmış Dogecoin'ler kazanıyorlar.
Ekranda gördüğünüz şey Dogecoin blok zincirinden alınmış canlı bir veri. Neredeyse her dakika yeni bir blok oluşturuluyor ve madenciler ödüllerini alıyor.
Şunu fark etmişsinizdir, tablodaki ödül miktarları çok ufak farklılıklar gösteriyor. Bunun sebebi sabit blok ödülünün üzerine o bloktaki işlem ücretlerinin de eklenmesi. Ama asıl önemli olan arkadaki ana mekanizmanın hiç değişmemesi. Her blokla birlikte sisteme öngörülebilir miktarda yeni coin ekleniyor.
İşte kilit rakam bu. Teknik yapıya göre her dakika ortalama bir blok bulunuyor ve bu bloğun sabit ödülü tam on bin Dogecoin. Çok basit bir matematikle bu durum her yıl yaklaşık beş nokta iki milyar yeni Dogecoin'in dolaşıma girmesi demek. Evet, bu bir sınır değil ama öngörülebilir, sabit bir enflasyon oranı. Kontrolsüz değil.
Peki ama neden? Neden Bitcoin gibi sınırlı bir arz modeli seçilmemiş de böyle bir yola gidilmiş? Cevap, belgelerin de işaret ettiği gibi projenin temel felsefesinde gizli. Adil bir başlangıç ve topluluk odaklılık.
Biliyor musunuz, bazen bir belgede ne yazdığından çok ne yazmadığı daha önemlidir. Dogecoin'de durum tam olarak bu. İncelediğimiz hiçbir belgede kuruculara önceden ayrılmış bir coin payından, yani pre-mine'dan tek kelime bile bahsedilmiyor. Ekibe şu kadar pay, yatırımcıya bu kadar pay diye bir şey yok. Hani o korkulan büyük yatırımcı kilitlerinin açılıp piyasaya aniden satış yapma riski var ya, belgelerde bununla ilgili bir takvim, bir program yok. Bu ne demek? Proje en başından beri hadi bakalım herkes eşit şartlarda başlasın demiş. Tam bir adil başlangıç felsefesi yani.
İşte bu teknik yapı Dogecoin Vakfı'nın resmi sloganı olan Do Only Good Every Day, yani her gün sadece iyilik yap felsefesiyle birebir örtüşüyor. Anlaşılıyor ki amaç bir grup insanın elinde biriken bir yatırım aracı yaratmak değil, sürekli kullanılan ve topluluk içinde el değiştiren bir araç oluşturmakmış. Bütün bu belgeleri, bu verileri bir araya getirdiğimizde karşımıza Dogecoin'in geleceğiyle ilgili ilginç bir paradoks çıkıyor. Projenin o meşhur sadeliği ve topluluk odaklı olması aynı anda hem en büyük gücü hem de en büyük riski gibi duruyor.
İşte o paradoks tam olarak bu. Bakın, bir tarafta kuruculara falan pay ayrılmadan yapılan adil başlangıç toplulukta müthiş bir güven yaratıyor. Ama diğer tarafta her yıl piyasaya giren o beş nokta iki milyar yeni coin eğer talep artmazsa fiyat üzerinde aşağı yönlü bir baskı yaratabilir. Topluluk odağı coin'in harcanmasını, kullanılmasını teşvik ediyor, bu harika. Fakat arzı azaltacak, yakım gibi, yani coin'leri kalıcı olarak yok edecek mekanizmaların olmaması onu sürekli bir enflasyonla baş başa bırakıyor. Kısacası Dogecoin'in değeri kıtlıktan değil, tamamen topluluğun onu ne kadar benimsediği ve kullandığından geliyor. Bu da onu aynı anda hem çok esnek hem de bir o kadar kırılgan yapıyor.
Tüm bu belgelerin ışığında bu analiz bizi nihai bir soruya getiriyor. Dogecoin'in bu bilinçli olarak seçilmiş sadeliği onu eşsiz kılan en büyük gücü mü, yoksa token ekonomisinin uzun vadedeki potansiyel zayıf noktası mı? Belgeler bize mekanizmayı net bir şekilde gösteriyor ama bu sorunun nihai cevabını zaman ve topluluğun kendisi verecek.